Eğer sıfırdan başlıyorsanız sizi çok zorlu ama bir o kadar da keyifli bir yolculuğun beklediğini söyleyebilirim. Çünkü öğrenmek güzeldir. Öğrendikçe güçlendiğinizi hissedersiniz. Daha önce borsada manuel olarak alım satım yaptıysanız, biraz da bilgisayarla vakit geçirmeyi seviyorsanız işiniz daha da kolaylaşacak demektir. Eğer hiç borsayla ilgili bilginiz yoksa öncelikle borsanın temellerini öğrenip manuel olarak alım satım yapmanızda fayda var. Çünkü algoritmik trade sadece kod yazmak değildir. Aynı zamanda borsa bilginizin de olması gerekiyor. Sıfırdan başlayanlara rehber olması için sıralamayı şu şekilde yapabiliriz. İlk başta kesinlikle olması gereken madde algoritmaların çalışma mantığıdır. Bu çalışma mantığını şöyle düşünebiliriz. Örneğin benim evinize geldiğimi ve sizden bir bardak su istediğimi düşünün. Normal olarak su nerede olur? Mutfakta olur. Öncelikle mutfağa gitmeniz gerektiğini biliyorsunuz. Ben size mutfağa git de bana bir su getir diyemem. Mutfağa gittiğiniz zaman su için öncelikle bir bardağa ihtiyacınız olduğunu ve bu bardağın nerede olduğunu bilirsiniz. Bardağı aldınız, bu bardağa suyu doldurmak için bir sürahi kullanmanız gerektiğini biliyorsunuz. Eğer sürahide su kalmamışsa o zaman damacanadan ya da bir sebilden, musluktan o suyu doldurmanız gerekiyor. Evinizde hiç su kalmamışsa iki seçeneğiniz var. Ya dışarıdan su söyleyeceksiniz ya da kendiniz gidip alacaksınız. Eğer dışarıdan suyu söyleyecekseniz su söylediğiniz yerin telefon numarasının olması gerekiyor ve sizin adresinizi oraya iletmeniz gerekiyor vesaire. Algoritmalar bu şekilde adım adım gider arkadaşlar. İlk başta bizim bilgisayara her şeyi tanıtmamız lazım. Ben sizden bir su istediğim zaman suyun ne olduğunu, suyun nerede olduğunu, hangi araçları kullanacağınızı söylememe gerek yok. Çünkü insan beyni bunları anında düşünebiliyor. Fakat bilgisayar bunları bilmediği için bizim öncelikle bunu bilgisayara tanıtmamız gerekiyor. Bilgisayarlar insan beyni kadar pratik değildir. Bu sebeple her şeyi önceden tanımlayıp bütün olasılıkları da bilgisayara bildirmemiz gerekiyor. Bu adım adım gitme mantığını oturttuktan sonra borsayla ilgili temel bilgilere ulaşmanız gerekiyor. Örneğin temettü nedir? Borsada işlemler nasıl yürür? Bilanço açıklanması nedir? Ve benzeri gibi temel konulardan bahsediyorum. Hepsini çok iyi derecede bilmenize gerek yok. Temel olarak neyin ne olduğunu bilelim yeter. Borsa tecrübesinden kastım ise aslında alım satım yapıyor olmanızdır. Yeri gelecek şans eseri güzel kar edeceksiniz. Bazen de zarar edeceksiniz. Fakat bu işlemleri yaparken düşük sermaye kullanmayı unutmayın. Amacınız yüksek kazanç elde etmek değil, aslında tecrübe kazanmak olmalı. Ee, teknik analiz maddesine geldiğimizde çizgi çekmekten bahsetmiyorum arkadaşlar. İndikatörler hakkında ileri seviyede bilgi ve tecrübe sahibi olmanız gerekiyor. Bu konu ciddiye alınması gereken önemli bir konudur. O yüzden elinizden geldiğince indikatörleri iyi anlamaya çalışmalısınız. Binlerce indikatör var, hepsini mi öğrenmeliyiz ya da hangisini öğrenmemiz gerekiyor derseniz bana göre indikatörleri kategorize edip Her kategoriden iki indikatör öğrenmeniz yeterli olur. Bu kategorileri de internette çok rahatlıkla bulabilirsiniz. Terminal kullanımı da gayet önemli. Sadece borsa tecrübesi, borsa bilgisi, teknik analizde olmuyor. Kullandığınız veri terminalini de ileri seviyede bilmeniz gerekiyor. Çünkü her veri terminali kendi içerisinde farklı bir yapıyla çalışıyor. Farklı dinamikleri var. E, o veri terminaline alışmanız önemli arkadaşlar. Dil hakimiyetine geldiğimizde yine veri terminaliyle aslında bağlantılı bir konu. E, veri terminalleri farklı dilleri kullanabiliyor. Örneğin biz şu an Matriks'te Metastock dilini kullanırken e, I Q'da ya da ideal'de C Sharp dilini kullanıyoruz. E, dili de ileri seviyede bilmemiz gerekiyor. Dili öğrendik bitmiyor arkadaşlar. Algoritmik trade konusunda bilgi ve tecrübeye sahip olmalıyız. Bilgiden kastım robotlarımızı nasıl bağlıyoruz? Spot piyasada ve viop'ta robot bağlama şekilleri farklı. Bu farklılıklara hakim olmalıyız. Aynı zamanda da tecrübe kesinlikle olması gereken bir şey. Manuel işlem tecrübemiz yeterli olmaz mı diyebilirsiniz. Hayır arkadaşlar, algoritmik trade tecrübesi bambaşka bir şey. Robotlarımızı kurduk, artık hiçbir şey yapmadan kar edeceğiz diyemezsiniz. Algoritmik trade yaparken kar etmenin de ayrı bir psikolojisi var. Zarar etmenin de ayrı bir psikolojisi var. E, boşta beklemenin de ayrı bir psikolojisi var. E, bu psikolojileri yenebilmeniz, bu tecrübeyi elde edebilmeniz için de en az bir yıllık algoritmik trade tecrübenizin olması gerekiyor. Hayal gücü ve bakış açısında gerek eğitimlerimde gerekse YouTube videolarımda elimden geldiği kadar vurgulamaya çalışıyorum. Bu iki madde çok çok önemli. Yukarıdaki bütün maddelere hakim olsanız dahi hayal gücünüz ve bakış açınız yoksa hepsi boşa gider arkadaşlar. Aslında buradaki maddelerden hepsi çok çok önemli. Fakat en önemlisi hangisi derseniz iki maddeyi seçerim. Hayal gücü ve bakış açısıdır. E diğerleri zaten zamanla kendi kendine oluşacak şeylerdir. Fakat hayal gücü ve bakış açısı çalışarak geliştirebileceğimiz özellikler. Bunların dışında işinizi sevmek, düzenli ve disiplinli olmak gibi maddeler de var ama bu maddeler her iş alanında geçerli olduğu için o yüzden buraya eklemedim. Zaten onlar da olmazsa olmaz maddelerdir. Özetlemek gerekirse iyi bir algoritmik trader olmak istiyorsanız yukarıdaki maddelerin hepsini tamamlamanız gerekiyor. Sıfırdan başlıyorsanız bu maddeleri tamamlamanız en az bir buçuk iki yılınızı alır. Eğer borsa bilginiz ve manuel alım satım tecrübeniz varsa algoritmik trade'e sıfırdan başlıyorsanız en az bir yılınızı harcamanız gerekiyor. Tabii ki bu en az bir yılda kişiden kişiye göre değişebilecek bir şeydir. Ben ortalama rakamları söylüyorum. Bazıları çok yetenekli olur, altı ayda işi çözer, bazıları iki yılda çözebilir. Ortalamaya vurduğumuz zaman bir yıl yeterli olacaktır.